Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır bir turşu tarifiyle geldim. Beyaz sirkeyle yapacağım. Hiç bozulma yapmıyor, ilk günkü tazeliğini koruyor. Kıtır kıtır bir turşu yemek istiyorsanız siz de mutlaka tarifimi deneyin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Size 10 günlük halini gösteriyorum bu şekilde. Yani bir hafta daha beklerse düşünün ne kadar daha güzel görünecek ve lezzetli olacak. Şimdi başlıyorum. Hemen sizlere malzemelerimi gösteriyorum. İki baş sarımsağım var, biberim var, yeşil biberim var acı. Orta boy bir lahana kullanıyorum. Ben bunu bulabildim markette. Karnabahar var, havuçlarım var. 2 baş sarımsak demiştim. Size fazla geliyorsa bir baş kullanabilirsiniz ve salatalıklarım var. Tüm malzemelerim bunlar. Siz malzemeleri isteğinize göre artırıp ya da azaltabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım. Umarım keyifle izlersiniz. Rengarenk bir turşu olacak. Gördüğünüz gibi. Türkiye'deki gibi küçük sebzeler bulamıyoruz maalesef. Elime bunlar geçtiği için bunlarla turşularımı yapacağım. Arkadaşlar sebzelerimin hepsini yıkayıp doğradım. Gördüğünüz gibi ben iri iri doğruyorum. Çünkü servis ederken istediğim boyutta kesip küçültebiliyorum tabaklara. O yüzden büyük tercih ettim. 300 gram kaya tuzu kullanacağım. 2 baş sarımsak, 1,5 tatlı kaşığı limon tuzu ve 1 büyük bardak beyaz sirke kullanacağım. Bunun özelliği beyaz sirke ile yapmam. Diğer sirkeyi kullanmıyorum. Kıtır kıtır kalıyor. Şimdi malzemelerimi suyumun içerisine alıyorum. 300 gram kaya tuzumu suyumun içerisine ekliyorum. Kesinlikle fazla olmuyor. Korkmadan ekleyin siz de. 1,5 tatlı kaşığı limon tuzu. Bu ölçülerde tam tutuyor arkadaşlar. İstediğinize göre artırabilirsiniz. Bir büyük bardakta beyaz sirkemi ekliyorum. Bu 250 milim alıyor. Siz öyle ölçebilirsiniz. Şimdi suyumu, tuzum ve limon tuzum eriyene kadar iyice karıştırıyorum. İyice eritmeye özen gösterin. Turşunuz daha iyi tutsun. Ben 10 litrelik böyle bir cam kap kullanacağım. Siz de turşunuzun miktarına göre kabınızı ayarlayabilirsiniz. Ben lahanalarla başladım. Karışık bir şekilde hepsini yerleştireceğim. Dediğim gibi büyük büyük doğradım. Bunun nedeni turşumun erimemesi ve ezilmemesi, hem de servis yaparken istediğim şekilde küçültebilmem. O yüzden ben büyük tercih ediyorum.
Sebzelerimin hepsini yerleştirdim. 10 litre tam olarak aldı. Şimdi turşumun suyunu ekleyeceğim. Bir kepçe yardımıyla turşu suyunu ekliyorum. Ağzına kadar dolduracağım bu suyu. Eğer suyunuz yetersiz olursa ekleyebilirsiniz. Bir havuç koyuyorum. Hava almaması için de sıkıca kapatacağım. Turşunuzun hava almadığından emin olun. Üzerine asma yaprağı da yerleştirebilirsiniz. Ben havuçla kapattım yükselmemesini engellemek için. Bu şekilde sıkıca kapatıyoruz. Evet, kıtır kıtır, hiç bozulmayan, ilk günkü tazeliğini koruyan turşumuz hazır. Beyaz sirkenin etkisi gerçekten çok büyük. Diğer sirkeleri kullanmayın, beyaz sirkeyle deneyin. Siz de tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.